İstanbul'da tekstil sektöründe faaliyet gösteren ve erkek mont grubu çalışan Başar Tekstil firmasını ziyaret ediyoruz. Firmanın yönetim kurulu başkanı Mehmet Başar'ı tanıyor ve yapılan çalışmaları öğreniyoruz.
Başar Tekstil olarak e, biz çocukluktan beri bu işi yapıyoruz. İmalat kısmında da e, yaklaşık bir on beş senelik bir mazimiz var. iki bin yedi iki bin sekiz gibi atıldık imalata.
Evet.
Ondan sonra ufak ufak üstüne koyarak büyümeye gittik. Ve şu anda e, iş olarak mont grubu üretiyoruz. Erkek grubu. Ve e, fason üretim yaptırıyoruz biz bunları. Kesimi, ütü paketi kendimiz bünyemizde ama dikim olarak dışarıda diktiriyoruz. Yaklaşık bir e, baktığımız zaman yıllık iki yüz elli üç yüz bin adet mont yelek grubu yapıyoruz. Ayrıyetten gömlek grubumuz var, pantolon grubumuz var, şort grubumuz var. Bu şekilde devam ediyoruz işlerimize.
Yani e, yılda üç yüz bin adet mi dediniz?
Yani üç yüz bin adet mont ve yelek grubu ortalama altı yüz bin adete çıkıyor bu genel şey olarak, çeşit grubu olarak.
Yani genel anlamda çeşitlendirdiğiniz zaman altı yüz bin adet.
Evet.
Yani
Evet. Yani e, malları üretiyoruz. Toptan serili halde e, kendi mağazamıza tedarik ediyoruz. O noktada müşteri grubumuz e, model hani seçiyor. O modelden bu modelden hani isteğine göre tek seri de alabiliyor, yüz seri de alabiliyor. Bu, bu şekilde toptan satış yapıyoruz biz yani.
koleksiyonları siz mi hazırlıyorsunuz yoksa
Koleksiyonlar evet birebir kendimiz hani kafamızdan tasarlıyoruz. Modelistimiz bunların kalıbını çıkartıyor. Modelistimiz dikiyor. Ondan sonra karar veriyoruz. Bu model olacak ya da olmayacak gibi. Üretiyoruz, mağazaya tedarik ediyoruz.
yani kumaş olarak ürünü alıyorsunuz.
Evet.
Son mağazaya, e, rafa girene kadar nasıl bir süreçten geçiyor Mehmet Bey?
Yani kumaşı tedarik ediyoruz, kesimini yapıyoruz, atölyelere gönderiyoruz bunları. Orada dikiliyor, dolumu oluyor, mikrojel elyaf doluyor dolgulu montlarda. Ondan sonra kendi bünyemizde ütü pakete iniyor mallar. Kalite kontrol aşamasından geçip sonra pakete giriyor. Oradan mağazaya indiriyoruz. Mont grubunda el ütüsü diye bir şey yok. Bunun şişme robot ütüsü var böyle.
Heh.
Ona fermuarı kapalı şekilde geçiriyoruz.
Tamam.
Pedala basıyoruz, o şişiyor böyle. Mont kendini buluyor.
O onun ütüsü.
Yani şöyle aslında e, baktığın zaman işimiz gerçekten zor bir süreçten geçiyor. Yani olmazsa olmaz dediğimiz şey, yani bizim aklımız olan hep üretim. Başka bir şey düşünmüyoruz açıkçası. Bunu nasıl çıkartırız, nasıl yetiştiririz, müşteriye nasıl sunarız? Bu şekilde hani çizgimiz hep böyle üretme konusunda devamlı hani adım atmak, ileri gitmek gibi düşünüyoruz.
Başka hani öyle bir şeyimiz yok.
Yani şunu, şunun için sordum. Mesela müşteri memnuniyeti, kalite, yani bunlar sizin herhalde önem verdiğiniz şeyler değil mi efendim?
Evet. Kesinlikle müşterilerimize hani müşteri bir tane çiviye takıp getirse de biz onun tamirini bir şekilde elimizden geliyorsa yapıyoruz, geri sunum yapıyoruz. Bu şekilde malımızın arkasında devamlı duruyoruz yani. O yönde hiçbir sıkıntımız yok.
Evet. Mesela fiyatlar yüzde üç yüz maliyetler arttı diyorsunuz.
Evet.
Ama aynı şekilde siz monta bunu yansıtabiliyor musunuz?
Kesinlikle yansıtamıyoruz.
Ürettiğiniz ürüne.
Maalesef o konuda yani çok zorlanmaya başladık firma olarak.
Fiyat tutturmakta değil mi?
Fiyat tutturamıyoruz. Bugünkü mamulü yani bir hafta sonraya aynı fiyatlara çıkmıyor yeri geliyor. Çok zor oluyor yani. Bu da bizim karımızdan gidiyor. Direkt müşteriye yansıtma şansımız yok. Çok abes bir şey olmaktan sonra müşteriye yansıtamıyoruz.
Evet. Koleksiyonları hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Yani şöyle dediğiniz gibi koşan modellerimiz oluyor. Atıyorum sezona yirmi beş modelle giriyorsak üç dört tanesi bunun hani kilometre yapıyor, adete gidiyor. Yanında da her hafta yeni bir model koymak zorundayız koleksiyona. yirmi beş model hariç atıyorum e, yeni bir model her hafta. Çünkü müşteri abi yeni model yok mu diye bizlere soruyor. E, bunu mecburen hani cevap vermek zorundayız bu olaya. Onun için her hafta aşağı yukarı yeni model indiriyoruz. Tabi bunun yanında dediğimiz gibi koşan modellerimiz her daim devam ediyor. Yeniliklerde her hafta ya da on beş günde bir yeni bir model indirmeye çalışıyoruz.
Peki nereden esinleniyorsunuz bu modelleri koleksiyonu hazırlarken okuyor mesela?
Yani şöyle modellerimiz genelde kalıp denilen bir noktada baz kalıplarımız var. Biz onun üstünden yürüyoruz genelde. Atıyorum bir kalıbımız vardır. Belki beş modelde kullanıyoruz ama üstündeki işlemler farklı.
Hmm.
Cebi farklı, cebi çok, fermuarlı oluyor. Yani hep koleksiyonu gözle, hitap şekliyle biz tabii o şekilde biz değerlendiriyoruz.
Göze hitap edecek şekilde. Albenisi oluyor tabii.
Kesinlikle. Bazen de şöyle oluyor. Biz çok beğeniyoruz. Bu çok iyi satar diyoruz. Bakıyoruz mal hiç satmıyor.
Evet. Bazen de satmadığı ürünü satıyor.
Kesinlikle. Bazen de dediğimiz gibi yüzüne bakmayacağımız bir model oluyor. Yani hiç hoşumuza gitmiyor ama mal çok iyi satıyor. İşin bu tarafı da var yani.
Tabii. Sizin markanız oturdu mu yani? Başar Tekstil'i herkes bilir mi marka olarak?
Yani iç piyasada genel, evet iç piyasada mont da özellikle çok etkiliyiz yani.
İç piyasada.
Merter'de toptan yerimizde yani parmakla gösterilebiliyoruz, onu söyleyebilirim. Çünkü bayağı bir oturmuş müşteri grubumuz var ve hani mallarımızı ucuz mal edip ucuza satmaya hani yönelik bir çalışmamız olduğu için müşteri tarafından şey görüyoruz yani talep görüyoruz. Bir de dediğimiz gibi malımızın arkasında duruyoruz tamamen. Her türlü sıkıntıyı hani kendi üzerimize alıyoruz ki memnun olsun müşteri.